Sen ne utanmaz birisin. Oysa ben sana saygı duymuştum. Senin samimi bir insan olduğuna inanmıştım. İyi biri olduğuna, zor durumda olan insanlara yardım ettiğine ama sen, sen sadece kendini düşünüyormuşsun. Ben de hayatımı sana borçlu olduğumu düşünmüştüm. Ama her zaman olduğu gibi yine yanılmışım. Senin gibi basit birinden yardım aldığım için. Senin amacın insanlara yardım etmek değil. Bunun için hukuk okumadın. Bencil çıkarların için okudun. Kurtardığın insanların da hepsi senin gibi. Kalleş. Beni ne sanıyorsun? Katil mi? Sana göre buraya sizi soymaya geldim ben, öyle mi? Ne var biliyor musun? İğrençsin sen. Bana bir zarar veremezsin. Ama bu topluma büyük zarar verirsin. Çünkü dürüst değilsin ama kendini herkese öyle göstermeye çalışıyorsun, değil mi? Bir düşün. Sırf bir kızı elde edebilmek uğruna bir suçluyu hapisten çıkardın sen. Bundan daha tehlikeli ne olabilir ki? Sen, sen avukat değilsin. Suçlusun. Suçlu.
Seçim konuşması mı yapıyorsun sen? Bağırıp durma bana. Ben dürüst bir avukatım. Senin gibi biri de benim mesleki kapasitemi sorgulayamaz.
Kapa çeneni. Kapasitenin ne olduğunu gördüm. Yalandan başka ne bilirsin ki sen? Önce hapisten çıkarmak için, sonra da canıma kıymama engel olmak için yalan söyledin. Dur, neydi orada söylediklerin? Aile, sevgi, saygı, böyle şeyler değil mi? Yalandan başka bir şey bildiğin yok senin.
Sana ne yalan söylemişim?
Neyi doğru söyledin ki? Her sözün yalandı. Hepsi bir tarafa. Bana baban hakkında yalan söyledin sen. O adam bu evde sizinle yaşarken sen onun hakkında bana yalan söyleyebildin. Bana ne demiştin? İntihar ettiğini değil mi? Ama o bu evde ve hayatta. Baba dediğin bir insanı nasıl öyle öldürebildin? Sen o duyguyu bilemezsin. Elinden tutup ilk adımlarını attırmış birini kaybetmeyi. Bir anda hayatından çıkıp gitmesini. Benim babam yok artık. Onsuz olmak nedir iyi bilirim ben. Benim için hayatımdaki en önemli insandı. Ama sen baban için bu kadar kolay yalan söyledin. Sence bu şaka mı? Bunu böyle mi görüyorsun?
Yeter! Ben sana yalan söylemedim.
Benimle oynamaktan vazgeç artık. Senin ne olduğun ortada. Avukat değil, suçlusun sen. Basit bir sahtekar. Eminim o hakimin kızını da böyle kandırmışsındır. Hata bende ama. Senin iyi bir insan olduğunu sanmıştım. Sana saygı duymaya başlamıştım. Ama sen ne saygımı hak ediyorsun, ne de paramı. Alın terimin karşılığını geri ver.
Aklını mı kaçırdın sen? Sürekli fikir değiştirdiğinin farkında mısın? Bana o para emeklerim için demiştin. Ben de birinden para alınca asla iade etmem. Sen dua et ki senden normal ücretimi talep etmedim. Bu da milyon demek. Çünkü ben milyonda birim. Ücretimi de ona göre alırım. Aslında bana teşekkür borçlusun.
Bak.
Hayır, asıl sen bak. Senin bahsettiğin o adam benim babam değil. O... Alo. Evet komiser. Tamam.
Yakalandılar mı? Bu iyi. Onları kaçırtan kız benim evimde. Kimlik teşhisi için oraya getiririm. Birazdan emniyette oluruz. Tamam, geliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.